Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Sa Sa Ne oldu az önce? Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte benim kariyerim vardı bir tane ama öyle FIFA değil yani, WeFut kariyeri bir tane takım yapmıştım. O takım Ömer Eli Spor'du. E ben de dedim bunu niye videoya çekmiyorum dedim. Ve aklıma videoya çekmek geldi. Hemen geliyoruz. Buradan WeFut'u seçiyoruz. Bir dakika. Şu kamera her şeyi bozuyor. Oha, Mbappe'nin doksan ikilik kartı çıkmış. En son şey bitmişti. Lan kart trader değil. Start Builder. Transfer dönemi bitmişti. Böyle hayvan gibi transferler yaptım. Ama defansımız barbet. <laughs> Defansımız berbat. Yedeklerimiz berbat. Bunları arkadaşlar ilk önce geldim. Buradan Pack Opener'dan yaptım. Bu arada Livakovic, özür dilerim. Birazcık Barış Alper sana gol atmış olabilir. Ve lan. Oğlum ne oluyor, ikide bir mikrofon gidiyor geliyor. Heh. En son böyleydik. En son ben Şampiyonlar Ligi'ni almıştım. Nerede? Hı. Şöyle. Yok. Yok lan. Neydi o şeyin adı? Ha. Turnuvax. En son böyle UEFA Şampiyonlar Ligi'ni al böyle yapıp kazanmıştım. Şamp şey yok ama. Böyle bir ligde yarışıyorduk. Hmm. Ömer Ali Spor birinci, Ömer Gücü ikinci, Türkiye Gücü üçüncü, Gebze Kaymakamlık Spor A Ş dördüncü, Y B F Spor beşinci, A Y B F Spor bizim okuldaki şey. Nisa Gücü altıncı, dört K Gücü yedinci, Sarıdış Spor sekizinci, Milli Spor dokuzuncu, Darıca United onuncu, Bağlama Spor on birinci, Deniz Spor on ikinci, Eymen Gücü on üçüncü, Taşlıkale Spor on dördüncü, Akay Spor on beşinci, Okul Spor on altıncı, Eskiler Gücü on yedinci, Damar Gücü on sekizinci, Galatasaray on dokuzuncu. Galatasaray, Galatasaray değil. Başka bir takım. Galatasaray. Yani Galatasaray olsa Galatasaray yazardım.
Bayağı bir derbilerden geçtik. Ömerli Spor derbide kazandı. Sonra Ömerli Spor başka kimle yaptı? Burada Ömerli Spor Ha, Ömerli Spor Taşlıkale'yi beş üç yendi. Sonra burada Ömer Gücü altı beş yenmiş. Burada Darıca United diyor ben altı sıfır yenmiş olabilirim diyor. Sonra geliyor altı bir Okulspor yeniyor. Burada altı beş Taşlıkale'yi yenmiş. Ee, burada Ömer Spor ne yapmış? Ömer Spor beş sıfır yenmiş. Dördüncü haftada Ömer Spor ne yapmış? Ömer Spor Ömer Spor burada göremiyorum Ömer Spor'u. beş iki yenmiş. Burada Ömer Spor derbide beş iki yenmiş tekrardan. Ve altıncı haftaya geldik. Buradan turnuva rastgele sayı seçti. Milot Rashica. Min sıfır max altı. beş beş üç iki beş beş üç iki oldu. beş beş üç iki. Ömer Ali nerede? Ömer Ali en sonuncu. Bakalım. Heh. sıfır üç beş beş sıfır üç beş beş. Ya bu ne beş beştir be? sıfır beş beş. Oha, G B F zorluyor. G B F'nin anlamı da Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe. Trabzonlar üzülmesin, maalesef koyamadık. Okulda verdik bu kar- kararı. Okul takımı bizim. iki beş beş dört iki beş beş dört iki ay iki lan iki beş beş dört. Nerede? Heh. sıfır üç iki beş sıfır üç iki beş sıfır üç iki beş. Haydi Ömer Ali. altı sıfır.
Ömer Eli damar gücünü altı sıfır yeniyor ve galibiyet serisini sürdürüyor. Ömer Gücü burada galibiyet serisini sürdürecek mi? Ömer Gücü bir, bir tane pası var Ömer Gücü'nün. Ömer Gücü sürdürüyor galibiyet serisini. Türkiye Gücü sürdürüyor. Darıca Kaymakamlık Spor Ay sürdürüyor. Y B F beraberlik. Nisa yenilgi. dört K galibiyet. Sarı Diş mağlubiyet. Ninni Spor yenilgi. Darıca United berabere. Bağlamasa Spor yenmiş. Eşitledi mağlubiyetle galibiyet sayısını. Deniz Spor yenmiş derbide. Eymen Gücü. Ben şu kamerayı açayım. Ha, kapanıyor. Eymen Gücü. Eymen Gücü. Haydi. Lan göremiyorum. Berabere. Taşlı Kale. Mağlubiyet. Akay Spor. Mağlubiyet. Okul Spor. Mağlubiyet. Eskiler Gücü. Beraberlik. Damar Gücü. Yenilgi. Galatasaray yeni mağlubiyet serisine devam ediyor. Pas geçiyor. Aynen pas geçiyor. Hadi bakalım sırala diyoruz. Ve özel sıralama sütünde tamam. Ömer Eli yine birinci. Ömer Gücü ikinci, Türkiye falan filan. Şut bak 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 bak. Bak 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 şimdi. Bunu geliyoruz, tamam mı? Sim kart diyoruz.
Tamam mı? Bu niye kötü? Sonra burada indirilenler çıkıyor. Sonra buraya geliyorsun. Hepsini göreceğim ben. Hepsini. Ama Excel sayfası göremiyoruz galiba. Ha. Lan bunlar ne? Tüm indirilenleri göster. Turnuvax iki miydi? Evet, Turnuvax iki. Evet. Ömer Ali Spor Porto'yu beş üç yeniyor. Ve U C L Ömer Spor. Oha. Galatasaray Kopenhag'a ye-, yendi Kopenhag'ı değil mi? Evet. Lazio'ya elendi. Yo, Lazio'yu da yendi. Porto'ya elendi. Ah be. Porto'ya elenmeseydi final oynayacaktı. mister B, mister B, B. Bir de şey bu. Açılsın. Açılsın. Son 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 son. Son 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 son. Neyse tamam, kapatıyoruz ve devam edemiyoruz. Ediyoruz. Ya ben bunları direkt sallayacağım ya. Mesela dur. Hiç rastgele sayıyla uğraşmayayım. Mesela beş, altı, dört, iki, bir, bir, üç, beş, yedi, bir. Anladın mı? iki, üç olsun, beş olsun, sıfır olsun, altı olsun, dört olsun, bir olsun, iki olsun, üç olsun. Hemen gelelim, birazcık şunu aşağı indireyim. Store is. Tamam, aşağıya indir. Ha. Azıcık aşağı. Ha. Burada derbi var mı? Var. Başka derbi var mı? Var. Ya aslında o derbi sayılmaz. Var mı? Var. Aslında o da derbi sayılmaz. Başka da derbi yok. Hemen bakıyoruz Ömer Ali ne yapmış? Yenmiş. yedi galibiyetle sürdürüyor serisini. Ömer Gücü ne yapmış? Yenmiş. Türkiye ne yapmış?
Yenilmiş. İlk mağlubiyetini aldı. Darıca Kaymakamlık Spor A Ş yenmiş. Hem de Türkiye gücünü. G B F G B F yenilmiş. Ah be, ben G B F'yi de seviyordum ya. Olsun, bir ara G B F küme düştü. Sonra kümeden bir anda çıktı. Şu an beşinci la. Ve G B F'den yükselmeyecek. Mağlubiyet aldığı için dört K. Ee, dört K yenilmiş. Nisa Yücü geliyor, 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 gelemiyor. Pas geçmiş. Nisa Yücü var mı ya? Yok. Aynen pas geçmiş. Sarı diş yenmiş. Hem de ninniye. dört aynen Bağlamasa Spor. Bağlamasa Spor bor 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 Bağlamasa Spor yenmiş. Ninni yenilmiş. Darıca United yenilmiş. Deniz Spor yenmiş. Ayman gücü yanılmış. Askılar gücü. Askılar gücü. Askılar gücü yenmiş. Um, Akay Spor yenmiş. Okul Spor yenilmiş. Damat gücü yenilmiş. Galatasaray yenmiş ilk galibiyetini. Bu nedir lan? altı mağlubiyet, sıfır galibiyet. Ayıp. Bence bu haftayı da bitirdiğimize göre video bence bitsin. Aynen. Son kez bir sıralamayı söyleyeyim de şurayı da sarı yap. Yok. Bordo yok. Siyah olmaz.
Oğlum yeşil yapayım. Heh. Birinci Ömer Eli, ikinci Ömer Gücü, üçüncü Darıca Kaymakamlık Spor A Ş, dördüncü Türkiye, beşinci Y B F, altıncı dört K, yedinci Sarı Diş, sekizinci Bağlama Saz, dokuzuncu Nisa, onuncu Deniz Spor, on birinci Ninni Spor, on ikinci Darıca United, on üç Eskiler Gücü, on dört Akay Spor, on beş Eymen Gücü, e, on altı Galatasaray ama çık çıkıyor kümeden. Taşlıkale Spor on yedinci, on sekizinci Okul Spor, on dokuzuncu Damar Gücü. Böyle de bitiyor. Oha kamera böyle de bitiyor. Görüşürüz. Bye bye.